Hemen çıkaralım şuradan. Diyeceksiniz bu telefon nasıl bir telefon ki bağlanabiliyorsun? Bu telefon arkadaşlar Sony Xperia'nın bir modeli. Bu telefonun özelliği var. Mirrorlink özelliği. Arkadaşlar USB'ye bağladığınızda izinleri vereceksiniz. İzin isteyecek. Ayrıca bağlandığınız kablo mümkün olduğunca kısa olsun ya da orijinal bir kablo olsun. Data alışverişi yapabilecek bir kablo olsun. Eğer kablonuz dandik bir kabloysa ya da şarj etmek için aldığınız bir kabloysa bu hiçbir işe yaramayacaktır. Şimdi şunu kapatayım. Tek elle çekim yapacağım için şöyle çıkayım. Arkadaşlar şu anda telefonumuz yerine koyduk. Şimdi bağlantımızı yapalım. Kablomuz çıktı. Telefona bağlayacağım şuradan. İhtiyaç duyduğunuz uygulamaları alt linkte vereceğim. Şu an bağladık. Mirror link'e tıklıyoruz. Telefon bağlantı sesi geldi. Benden çok istediniz ama zamanım olmuyor gerçekten. Bunun için yapamıyorum. Şuradan girelim tekrar. Şimdi normal bağlantımızı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? İnternet bölümünden Mirrorlink'e giriyoruz. Gerçi kendisi otomatik bağlanıyor. Mirrorlink bölümüne tıklıyoruz. Şuraya tıklayalım. Burada iki tane Mirrorlink uygulamamız var. Bunlardan herhangi birini yükleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ben LG Mobile Drive'ı tercih ediyorum. Aslında bir şey yapmayacak. Sadece benim görmek istediğim şuradaki buton. Buton özelliğini eklediğim uygulamayı da aşağı vereceğim. Bu butonu eklediğiniz zaman buradan tıklıyorsunuz ve burada bütün uygulamalarımız görünüyor. Ben bir dakika, attı beni. Şöyle yapayım. Uygulama üstünde göster özelliğini aktif etmeniz lazım bu uygulama için. Şöyle daha rahat yaparım şuradan. Şöyle YouTube'u açalım. Şimdi buradan telefondan yapıyorum şu anda gördüğünüz gibi. Çünkü ters taraftayım. Sağ elimi kullanamıyorum. Burada birçok uygulama var. Bazılarını kullanabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi YouTube. Telefondan şuraya çift tıkladığınızda, evet, şimdi büyüdü. Bu arkadaş çok güzel müzikler yapıyor, beatler yapıyor. Tavsiye ederim. Şunu açayım ya. Evet, açtık. Telefonu koyuyorum yerine. Hiç problem yok.
Çak, dım, çak. Adam efsane ya. Arkadaşlar iki tane uygulama var. Onları koyacağım. Bu şekilde açabilirsiniz. Daha ileri seviye açmak için gerekli olan programları indirecek vaktim yok. Şu anda kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Bana küfürler edenler var, hakaretler edenler var. Ama herkesin hayatı sizin kadar kolay değil. Basit değil. 10 dakika zamanını bile ayıracak zamanım yok. O programları tekrar bulmam, tekrar telefona yüklemem, tekrar denemem. Size adam akıllı bir bilgi sunmam lazım. Ama böyle yarım yamalak bilgiyi ben size veremem buradan. Ama bu program güzel. Floating yaparak bunu yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çatır çatır oynatıyor. Böyle kapattığınızda da kapanıyor. Tekrar girelim. Başka neyimiz var orada? En basit bir şey açalım. Başlatıcı neymiş? Bak buradan telefondaki bütün uygulamaları görüyorsunuz. Şöyle büyütelim. Arkadaşlar denemek zor oluyor tabii. Telefon bunun şeyi Google bu arkadaş bunun için tasarlanmadığı için Apex Launcher'ı açabilir miyiz bakalım. Hayır, açmadı. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. En basit sizin girebileceğiniz şey. Bağlantılar nasıl yapılacak diye sormayın. Bunu çoluk çocuk bile yapıyor. Telefonu bağladığınız zaman kabloyu gerekli izinleri telefondan vereceksiniz. USB hata ayıklamayı geliştirici seçeneklerinden açacaksınız. Onu da şöyle göstereyim. Bir telefonun genelde neresinde oluyor? Hemen göstereyim. Burada telefon hakkında bölümüne giriyorsunuz. Sıfırlamaya girdik pardon. Telefon hakkında bölümüne giriyorsunuz. Burada derleme numarası var genelde. Şuraya 3-5 kez tıklıyorsunuz. Her telefonda böyledir. Bu bölümü bulun. Buradan sonra geri geleyim. Tekrar girelim oraya. Şurada geliştirici seçenekleri var. Buradan USB hata ayıklamayı bulun. Bunu aktif edin. Benim yaptığım gibi. Floating programında size linkini vereceğim aşağı. Oradan yüklersiniz. Trail bölümü çalışıyor. Bu kadar basit yani. En basiti. Öyle atom parçalamak gibi bir şey değil bu. Bunu teşekkür ederim. İyi günler.